Evet hanımlar, sıra sonuna kadar bütün kaydırma işlemimizi yaptık. Şöyle siz de görüyorsunuz. Şimdi sıra sonuna geldik. En sonunu da yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradaki ilmek belirleyicimizi şöyle yapalım. Şimdi önce burada bir V'leri görüyorsunuz. Bir de şuradakileri görüyorsunuz. Artık buralara batacağız. Şuradakilere iki tanesine batacağız. Şu ön kısmına batmayacağız. Şimdi en sonunu yaptık. Artık şu karşıdaki ilk V'yi görüyorsunuz. Şurada. Bunu buradan kaydırıyoruz ve kapatıyoruz. İlmek belirleyicimizi de çıkartalım. Bu kapandı artık. Şimdi gördüğünüz artık şuradakilere batacağız. Görüyorsunuz buradaki V'lere batacağız. Şuradaki ön yüzündeki V'lere batmayacağız. Hemen şöyle devam edelim. Burada bir, iki zincir çekiyoruz. Ve artık duvar kısmına çıkmaya başlayacağız. Başını doladık. Hemen dibine ikili trabzan yapacağız ama önce 3 tane var tığımızın üzerinde. Önce ikisini alıyoruz. 2 tanesi kalıyor. Başına doluyoruz tekrar. Şimdi bu birinciye değil de ikinciye, şöyle görüyorsunuz. Birinciye değil de ikinciye aldık. Tığımın üzerinde 4 tane var. Önce ikisini, sonra 3 tane kalıyor. Sonra da üçünü alıyoruz ve ilmek belirleyiciyi buraya takıyoruz. Başlangıcımız bu şekilde. Evet, sıra sonuma kadar geldim. Şimdi en son 3 bölüm kaldı. Onu ben sizlerle birlikte yapayım. Hani burada belki bir kafa karışıklığı olur diye sizlerle birlikte yapayım dedim. En son sıramı yaptım. Bir zincirimi çektim. Aynı tekrar buraya dibine batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini bir alıyorum. Tutuyorum. Tekrar başına doluyorum. Birinci değil, ikincinin, birinci değil ikincinin içine 4 tane var. Önce ikisini bir, sonra üçünü bir alıyorum ve zaten bakın şu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Sonra burada ilmek belirleyicimiz var. Bunu çıkartıp bu ilmek belirleyicimizi buradan kaydırıyoruz.
Şöyle ve görüyorsunuz çok güzel bir model ortaya çıktı. Artık bu şekilde olacak. Böyle ilerleyeceğiz. Hemen iki zincir çekiyoruz. 1, 2, başına doluyorum. Hemen dibine batıyorum. İkisini bir çıkartıyorum. Tekrar başına doluyorum. Artık şu aradaki boşluklara batacağız. Şuradaki büyük boşluklara batacağız. İlk buna battık. Başına doladım. İlmek çıkarttım. 4 tane var. 1, 3 tane kaldı. Üçünü bir alıyorum. Şöyle daha net göstereyim. Ve bir zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmek çıkartıyorum. Tutuyorum ikisini bir, başına tekrar doluyorum. Artık buradaki boşluğa atlama yok. Sıra sıra hepsini. Önce ikisini bir aldım. 3 tane kaldı. Sonra üçünü bir içinden kaydırıyorum ve bu şekilde çantamızın gövdesi oluşmaya başlayacak. Bir zincir çekiyoruz. Başına doluyorum. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan, tekrar başına doluyorum. Hemen gelen boşluğa 1, 2 ve bakın altlarda V oluyor, üstlerde V oluyor. Görüyorsunuz. Başına doluyorum. Pardon, zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bir kez ikili trabzan ilk kanadını alıyorum. Tekrar başına doluyorum. Sonra hemen gelen boşluğa önce ikisini bir, üç tane kalıyor. Sonra üçünü bir alıyorum. Bu şekilde tekrar başına doluyorum. Pardon, zincir çekiyorum. Aynı boşluğa. Önce ikili trabzanı ilk kanadını yapıyorum. Sonra tekrar başına doluyorum. Diğer kısma geçiyorum. Önce ikisini bir, sonra üçünü bir. Zincir çekiyorum. İki kez yanlış söylüyordum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzanı ilk kanadını yapıyorum. Tutuyorum ikisini, başına doladım. Hemen diğer boşluğa geçiyorum. Önce ikisini bir, sonra üçünü bir alıyorum ve çantamızın gövdesi bu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar, ta ki şuraya kadar bu ilmek belirleyici de buraya takabilirsiniz ama bence gerek yok, artık gayet net belli oluyor yani bu yüzüyle şu yüzü.
Bunu sıra sonuna kadar yapalım. Gayet de güzel oluyor. Bakın burada V ve burada V'ler anlaşılıyor artık. Siz de yani bu sıradan sonra daha gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar örelim birlikte. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar örüp geldik. Siz de benimle birlikte yaptınız. En son sırayı karışıklık olmasın diye sizle birlikte ben de yapacağım. En son şu iki bölüm kaldı, görüyorsunuz. Bir zincirimi çektim, başına doladım. Buraya battım. İlmek çıkartıyorum. İkisi bir kalıyor. Tekrar başına doluyorum. Sonra görüyorsunuz şuradaki son boşluğa yanına 4 tane var. Önce ikisini bir alıyorum. 3 tane kalıyor. Sonra üçünü bir alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Sonra hemen karşıdaki ilk kapatmamızı yapacağız. Şu zincirin tepe boşluğuna şuradakini kaydırmamızı yapıyoruz ve 2 zincir çekiyoruz. Üçüncü sıraya gelmiş bulunuyoruz. Ben böyle tüm çanta örmeyi çok daha seviyorum. Çünkü çanta birleştirmek bana eziyetmiş gibi geliyor gerçekten. Böyle işlerken bir tık zorlanıyoruz evet, ama bu çanta tüm bir şekilde çıkacak. Hiçbir şekilde beni zorlamayacak, zora sokmayacak. Tüm bir şekilde çantamızı örüp bitiriyoruz. Farkındaysanız taban genişliği çok fazla değil. Ama bunun içine bir şeyler koydukça zamanla genişleyecektir. Yani taban kısmı çok geniş değil. Fileli bir çanta gibi olacak. Gayet güzel. Hemen üçüncü sırayı da göstereyim size tekrardan. İki zincir çektim. Başına doladım. Hemen görüyorsunuz dibine batıyorum. İlmek çıkartıyorum. 3 tane var. İkisini alıyorum. 2 tane kaldı. Tekrar başına doluyorum. Hemen diğer boşluğa. Önce ikisini, 3 tane kalıyor. Sonra üçünü alıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. Önce ikisini, sonra pardon, önce ikisini, sonra başına <laughs> doluyorum. Diğer boşluğa önce ikisini, sonra üçünü tek seferde alıyorum ve sıkılıyorum. Bu şekilde son kez gösteriyorum. Tekrar bir zincir çektim, başını doladım. Boşluğa önce ikisini bir alıyorum, iki tane kalıyor. Tekrar başına doluyorum.
Diğer boşluğuma geçiyorum ve ikisini bir alıyorum. 3 tane kalıyor. 1, 2, 3. Üçünü tek seferde çekip alıyorum ve artık V'leri yapmaya burada da başladım. Gayet güzel görünüyor. Şimdi 2 sıra ördüm. 1, 2, 3. sırayı da örmeye devam edeceğim. Bu şekilde yaparak 20-21 sıra, ben 20-21 sıra öreceğim. Geleceğim. Hemen şöyle size diğer tarafta da gösteririm de buradan size çantamın boyutunu göstermek, söylemek istiyorum. Siz de ölçün isterseniz, fark etmez ama ben yine de söyleyeyim. Şöyle çantamın boyu, şuradan tutayım. Kameraya sığmıyor. 39 santim olmuş çantamın boyu. Farkı hatırlıyorsanız videonun başlarında zincir 47 santimlik falan oluyordu. O çekmiş çünkü yıkadık makinede değil tabii ki. <laughs> Yani 47 santimlik işlediğimiz zaman zincir biraz daha çekiyor. 39'luk 39 santimlik tekrar ölçeyim. Orada konuşurken unuttum ben de. Evet, şöyle 39-40 santim, hemen hemen 39-40 santim genişliğinde bir çanta oldu. Gayet de güzel oldu. Hemen şöyle kameramı ayarlayayım sizin için. Evet, gayet de güzel oldu. 20-21 sıra örelim. Sonra kulp kısmına geçeceğiz.